Evet Abbas Bey, Elazığ Güçlü Tv YouTube kanalımıza öncelikle hoş geldiniz. Biliyorsunuz sizin Elazığ Güçlü Haber Gazetesi.com internet sitemizde bir röportaj yapmıştık. O röportajdan sonra halktan çok olumlu tepkiler aldık. Sizi daha yeni tanıyanlar oldu. Sizi yıllardan beri tanıyıp bilip de ilk defa yıllardan sonra karşılaşan ve mutlu olan halkımız da oldu. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Önce bu soruyla başlamak istiyorum.
Turgaycığım, güzel hemşerim, çok teşekkür ediyorum bu soruyu sorduğun için. Hakikaten Elazığlı bir Elazığlı olarak uzun yıllardan beri Elazığ'a hep işi yaptık. Elimizden geldiği yardım ettik. İşte hiçbir şeyi ayrımı yapmadan, bir düşünce ayrımı yapmadan, ilçe ayrımını yapmadan merkezde demokrasinin yanında yer aldık. Ve mesela Hazar Gölü diyelim. Hazar Gölü aslında bundan demek ki 99'da bir şey yapmıştım. Elazığ Hazar Gölü'nün Hazar Baba Dağı'nda bir otelin, restorantın yapılması lazım. Teleferikin yapılması lazım. Çünkü bunu Kütahya'da örneğini gördük, başka yerlerde örneklerini çok gördük. Hazar Gölü Havzası gerçekten büyük bir havza. Güneysiyle, doğusuyla, batısıyla gerçekten güzel bir şeyimiz. Mesela maden meselesine gelince ben madende okuyan bir insanım. Mesela madenin, bakır maden halen inşallah ümit edelim ki çalışmalar var. Bu çalışmalar sonuçlanır. Neticeyi de inşallah devletimiz bu halkımıza dönüşünü yaptırır.
İnşallah.
Yani ben özellikle bu teleferik üzerinde çok kafa yordum. Hazar Baba Dağı'ndan o otel ve restoran Sivrice'ye, Sivrice'de bir istasyon, oradan da güneye bir teleferik, iki şeyin istasyonu kurulması lazım. O zaman Hazar Havzası, Hazar Gölü'nün çevresi, yani bütün turistler olsun veya Elazığ'ın gelişmesi, Sivrice'nin gelişmesi için büyük bir nimettir. Yani bunun dışında Elazığ'ın hastasıyım ben.
Önceki röportajımızda sizin aslında 99'dan beri İstanbul Belediyesi Elazığ Tanıtım Satış Mağazaları Müdürlüğü yapmış bir insansınız.
Evet, evet, evet.
O zamandan beri mesela şöyle 99'da yazdığımız haberde de biz geçirdik. 99'da söylediğiniz o sorunlar hala da Elazığ'da devam ediyor. Bu neden bu şekilde devam ediyor ve hani bunun çözüm noktasında siz ne düşünüyorsunuz?
Sivrice halkı olsun veya diğer halk olsun ve bütün ilgililer, bütün partilerin şeyi. Çünkü Sivrice'de sadece bir parti değil, bütün partiler görevidir. Yani benim düşündüğüm gibi herkesin düşünmesi lazım. Çünkü Hazar Baba Dağı o bölge hepimiz için bir gelir kaynağıdır.
Geçim kaynağıdır. Eskiden hayvancılık noktasında çok ileri gitmişti. Ama halen Hazar Gölü'nün etrafında bir, affedersin, tuvalet dahi yok ya. Hazar Gölü'nün kenarında, bizim Hazar Gölü tarafı diyorum. Güney tarafı bilmiyorum, mutlaka vardır. Kolektör kullanabilirsin orada, temiz su şeyini yaptırabilirsin orada. Şimdi inşallah bunlar hepsi zaman içerisinde yerine geleceğini bir delikanlı herhalde çıkabilir Elazığ'dan. Elazığ'da çok delikanlılar vardır. Siyasi yönü belirtmeden açık söyleyeyim. Kim yapıyorsa Allah ondan razı olsun. Çünkü Elazığ bizimdir. Başka bir Elazığ yok. Bermaz Uvası'nı da değerlendirmek lazım. Veya başka onun gibi Bermaz gibi uvalar varsa iyi üretim noktasında daha hareketli olmak lazım. Buğdayı biz niye dışarıdan alalım? Yani bizim malımız, bizim tarlalarımız boş yatıyor. Gençler hep buraya şuraya kaçıyorlar. Yani kendi malında, kendi tarlasında çalışması lazım. O zaman işte biz inşallah şeyi yakalarız. Hangi düşünce olursa olsun, hangi şey siyasi şey gelirse gelsin, Hazar Baba Dağı'nı ve ona benzer ilçelerimizde Ağrı'nın mesela leblebilerini niye biz şey yapmıyoruz? Hangi şey gerekiyorsa ona değer vermek lazım. Ama bu tabii ki bütün şeylere, Elazığ halkına bir problemidir. Yani sorumluluğudur. Bir vatandaş olarak ben bunu böyle düşünüyorum. İnşallah Elazığlı hemşehrilerimiz belki benden daha fazla bu konuların üzerindeler. Bu Elazığ halkımızla birlikte bu meseleleri çözeriz. Çözülmeyen meseleleri. Ha, çoğu çözüldü. Allah razı olsun. Deprem oldu. Allah kimseye deprem şeyini vermesin. TOKİ mesela Elazığ'la ilgili 2 sene, 1,5 sene oldu mu?
Ama tabii bir buçuk sene oldu.
O sene oldu. 27 bin herhalde, 25-27 bin konut yaptı. Bu gerçekten kolay bir iş değildir. Bir inşaatı biz yani maliyetini biliyoruz. Yani devlet hakikaten gereken şeyleri yapıyor vatandaşına. Yani bundan sonra da inşallah yapacağına eminim. Yani herkes dediğim gibi Elazığ bizimdir, bizim olacaktır sloganı da biz işi bitirelim.
Peki son olarak şunu sormak istiyorum. 2023 seçimlerini nasıl görüyorsunuz Elazığ için?
Halk her şeyin başıdır. Halk, demokrasi dedim zaten odur. Demokrasi nedir? Halkın eşit şekilde ve neyi ne yaptığını, eski halk değil.
Yani bütün şeyde artık Elazığ halkı ve diğer illerdeki halk, vatandaş eski vatandaş değildir. Bizden, sizden, o siyasilerden inan ki daha fazla bu konulara eğiliyorlar. Açık ve net şekilde bu konuları ele alıyorlar. Çünkü bizim zamanımızda şey yoktu ama ellerinde şimdi her türlü imkan vardır. Yani bu imkanları onlara sağlayan da kim olursa olsun teşekkür ediyorum.
Evet, ben de sizinle ilgili şunu söylemek istiyorum, antiparantez. İstanbul Belediyesi'nde çalıştığınızdan bugüne kadar olsun, öncesi de vardı elbette. Ama İstanbul Belediyesi'nden çalıştıktan sonra bugüne kadar olsun siz hep Elazığ'ın destekçisi oldunuz, şehir dışında olsanız bile.
Elimizden geldi.
Bundan sonraki süreçte de ben olacağınıza inanıyorum. Yani bunu da halkımız bilmesi adına bir antiparantez belirtmek istiyorum.
Yani şöyle Tolgacığım, teşekkür ediyorum bu soru için. Şu anda hiçbir ayrım yapmadan, emekli olduğumdan bu yana halen emekli olmamış gibi hareket ediyorum. Vatandaşın sıkıntısıyla ilgilenmek, vatandaşın tayiniyle işte elimden geldiği kadarıyla dostlarımıza rica ediyoruz. Anası babası geliyor. Efendim onları nasıl kıracaksın? Yani adam birisi diyor ki oğlum falan yerde tayini vardır. Arkadaşlarımız vardır. Rica ediyoruz. Diyoruz ki durum böyle, annesi hastadır, babası hastadır. Bu tayinleriyle uğraşıyoruz. Ha ben her zaman kesinlikle kimseye kesin söz vermem. Benim bu şiarımdır.
En güzeli.
Yaptıktan sonra benim için önemli. Onun o sevincini gördükten sonra ben ancak mutlu olabilirim. Yoksa başta sen işini tamamen ben bitirdim, korkma diyemem. Çünkü niye? Yarın olmadığı zaman dünyanın hali. Olmadığı zaman yarın ne olacağı kim bilir? Rabbimin dışında hiç kimse bilmez. Yarın olmadığı zaman diyecekler ki ya bizi kandırdınız. Olmaz. Önce biz kendilerine gereken şeyleri başında söylüyoruz ama sonuçta beraber seviniyoruz.
Ne güzel.
Sevincimiz beraber oluyor.
Ne mutlu. Size en azından söz verip sözünü yerine getirmeyenler gibi değilsiniz.
Hayır, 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 hayır.
Bu yüzden ayrıca teşekkür ediyorum size halk adına.
Ben teşekkür ediyorum. Çünkü başka bir Elazığ'ımız yok. Başka bir devletimiz yok. Türkiye Cumhuriyeti, biz başkalarını şey yapıyoruz ama biz aç kalırız ama devletsiz olamayız, bayraksız olamayız.
Evet.
Bütün iddiamız odur. Yani bu konuda hayırlısı olsun inşallah. Elazığ halkı duyarlıdır. Elazığ halkı bu konuları gözden geçiriyor.
Benden daha, sizden daha belki duyarlı ama hep birlikte bu konulara el atmak lazım. Mesela şimdi Elazığ milletvekilleri olarak bir Hazar Gölü'ne Sayın Cumhurbaşkanı'mı götürdüler mi? Hazar Havzası, Hazar'da şeyler TOKİ yapılıyor. Ya insan 18 kilometreye bir götürür. Belki Belmaz için açık söylüyorum Sayın Cumhurbaşkanı Hazar Gölü'nü belki uçakla görmüştür ama fiilen gidip de orada TOKİ'nin ve Hazar Baba Dağı'nın şeyini bilmiyor, çünkü gezmediği için sadece uçakla geçiyor, gidiyor.
Gezmiyorum.
Yani orası daha güzel bir şey. Bu kime düşüyor? Bu buradaki bizim milletvekili kardeşlerimize düşüyor. Yani bütün siyasi partilerin inşallah bu konuda el birliğiyle bu konuları bitirmek lazım. Hangi ilçede bir sorun varsa beraber hiç ayrım yapmadan çalışmak lazım. Azize kanaatim budur.
Peki, vermiş olduğunuz röportajda da çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum ben. Ben teşekkür ediyorum Turgaycığım.
Emeğinize sağlık. Bundan sonraki süreçte de Elazığ'ın çok büyük destekçilerinden bir tanesi olacağınıza inancım sonsuz.
Sağ olun. Tabii yarın ne olacağını ancak Rabbim bilir. Onun dışında hiç kimse bir şey bilmez. Hiç kimse kendine de güvenmesin bu konuda.
Yarınımızın ne olacağını kimse bilmiyor.
Saatin geldiği zaman bu dünyada nasibin bitmişse bitti. İsterse dünya gelse yine durduramaz. Onun için çok teşekkür ediyorum Turgaycığım.
Biz teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı.
Sağ olun, bizi kabul ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun, var olun.
Sağ olun, var olun.